Tarihin en büyük gizemlerinden biri çözülmek üzere olabilir mi? Binlerce yıldır insanoğlunun aklını kurcalayan, kutsal kitaplarda adı geçen ve sayısız efsaneye konu olan Nuh'un gemisi. Ya size bu efsanevi geminin kalıntılarının bulunduğunu söylesem? Hem de yanı başımızda, Ağrı Dağı'nda. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizi, dünya tarihini yeniden yazdırabilecek inanılmaz bir keşfin tam ortasına götüreceğim. Hazırsanız, insanlık tarihinin en büyük sır perdesini aralamak için yola çıkıyoruz. Son dönemde yapılan bilimsel araştırmalar, Ağrı Dağı'nın eteklerinde, Durupınar olarak bilinen bölgede devasa bir gemi kalıntısı olduğunu doğruluyor. Bu oluşumun boyutları, kutsal kitaplarda tasvir edilen Nuh'un gemisinin ölçüleriyle birebir örtüşüyor. Yaklaşık yüz elli yedi metre uzunluğunda, yirmi altı metre genişliğinde ve on altı metre yüksekliğinde. Bu sadece bir tesadüf olabilir mi? Yoksa binlerce yıldır aranan o kutsal emanet, gözlerimizin önünde mi duruyor? Bu iddialar yeni değil. bin dokuz yüz elli dokuz yılında, harita mühendisi Yüzbaşı İlhan Durupınar, havadan çektiği fotoğraflarda bu gemi benzeri şekli fark etti ve bilim dünyasını ayağa kaldırdı. O günden bu yana, bölge sayısız araştırmacının, maceraperestin ve bilim insanının ilgi odağı oldu. Ancak teknolojinin yetersizliği, o dönemde kesin sonuçlara ulaşılmasını engelledi. Peki, bugün ne değişti? İşte işin en heyecan verici kısmı da burası. Günümüzün ileri teknolojisi, bu gizemi aydınlatmak için devreye girdi. Yeraltı radarları, üç D görüntüleme sistemleri ve jeofizik taramalar, Durupınar oluşumunun altında yatan gerçeği gözler önüne seriyor. Amerikalı ve Türk bilim insanlarından oluşan bir ekip, yıllar süren titiz bir çalışma yürüttü. Bu çalışmalar sonucunda elde edilen veriler, herkesi şaşkına çevirecek nitelikte. Yapılan yeraltı radar taramaları, yüzeyin altında, doğal bir jeolojik oluşumdan çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Görüntülerde, düzenli aralıklarla yerleştirilmiş paralel hatlar ve dik açılı yapılar net bir şekilde seçilebiliyor. Tıpkı bir geminin içindeki odacıklar, bölmeler ve güverte katları gibi. Bilim insanları, bunun doğal yollarla oluşmuş bir yapı olma ihtimalinin neredeyse sıfır olduğunu belirtiyor. Bu, insan eliyle yapılmış devasa bir ahşap konstrüksiyon yer altındaki gölgesi olabilir mi? Dahası da var. Bölgeden alınan toprak ve kaya örnekleri laboratuvarlarda incelendi. Sonuçlar inanılmaz. Örneklerde, yüksek oranda organik karbon, işlenmiş ahşap kalıntıları ve hatta hayvan gübresi fosilleri tespit edildi. Evet, yanlış duymadınız. Binlerce yıllık hayvan gübresi. Bu bulgular, yapının içinde bir zamanlar çok sayıda canlının barındığına dair çok güçlü bir kanıt. Ayrıca, bölgede bulunan ve çapa taşı olduğuna inanılan devasa taşlar da teoriyi güçlendiriyor. Bu taşların üzerinde, eski çağlarda halat bağlamak için açılmış delikler bile mevcut. Peki, tüm bu kanıtlar ne anlama geliyor? Eğer bu kalıntılar gerçekten de Nuh'un gemisine aitse, bu sadece dini bir mucizenin kanıtı olmakla kalmaz, aynı zamanda insanlık tarihi, jeoloji ve biyoloji hakkındaki tüm bildiklerimizi de temelden sarsar.
Büyük Tufan'ın sadece bir efsane değil, küresel ölçekte yaşanmış gerçek bir olay olduğunu ortaya koyar. Bu keşif, dünyanın dört bir yanındaki farklı kültürlerde neden benzer tufan hikayelerinin anlatıldığını da açıklayabilir. Elbette, bilim dünyasında bu konuda hala şüpheci yaklaşanlar var. Bazı jeologlar, bu şeklin, senklinal adı verilen nadir bir doğal kaya oluşumu olabileceğini öne sürüyor. Ancak bu teori, radar görüntülerindeki dik açılı yapıları ve organik materyal bulgularını açıklamakta yetersiz kalıyor. Tartışmalar devam ederken, bölgedeki araştırmalar da tüm hızıyla sürüyor. Arkeologlar, daha derine inerek geminin iç yapısına ulaşmayı ve kesin kanıtları ortaya çıkarmayı hedefliyor. Düşünsenize, binlerce yıl önce, dünyayı sular altında bırakan o büyük felaketten canlıları kurtaran o efsanevi geminin bir parçasına dokunabildiğinizi. Bu, sadece Türkiye için değil, tüm dünya için asrın keşfi olabilir. Ağrı Dağı'nın zirvelerinde saklanan bu sır, belki de insanlığın ortak geçmişine açılan bir kapıdır. Bu inanılmaz hikaye, bize tarihin sadece kitaplarda yazanlardan ibaret olmadığını, ayaklarımızın altında keşfedilmeyi bekleyen ne kadar büyük sırlar yattığını bir kez daha hatırlatıyor. Bilim ve inancın kesiştiği bu noktada, Nuh'un gemisinin gizemi çözülmeye çok yakın. Gelişmeleri heyecanla takip ediyor ve en güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu tür gizemli ve tarihi konular ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.